Merhaba sevgili dostum. Birçoğumuz farkında olmadan geçmişimiz tarafından yönetiliyoruz. Bazen hayatımıza aldığımız insanlar ile, bazen hayatı yaşama tarzımız ile farkında olmadan travmalarımız tarafından, geçmişimiz tarafından kontrol altında alınmış olabiliyoruz. Hal böyle olunca da bazen bu hayat benim istediğim hayat mı yoksa ben başkasının hayatını mı yaşıyorum sorusuyla da karşı karşıya gelebiliyoruz. Bazen mantıksız bulduğumuz, anlamsız bulduğumuz, herhangi bir rasyonel gerekçeye dayanmayan davranışlarımız da aslında geçmiş tarafından yönetildiğimizi bize gösterebiliyor. Bu videoda geçmişin bizi yönettiğine dair 8 davranıştan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. İlişkilerde geçmişin bizi yönettiğinin en önemli göstergelerinden biri de hayatımızdaki insanların tersiyle birlikte olmak ya da evlenmek. Hayatımızdaki insanlar dediğimiz kim? Bizi yetiştiren, bize bakım veren veya bizi büyüten insanların tersiyle evlenmek. Eğer kontrolcü veya dominant veya diktatöryel bir babayla büyüdüyseniz muhtemelen otoriteye karşı olan o alerjik ve hassas yapınız nedeniyle bu tip eylemlere hiç uymayan ya da bu tip eylemleri hiç göstermeyen birine yöneleceksiniz. Yani minimum otorite ve belki de hiç otorite kullanmayan birine hep bir arayış olarak yöneleceksiniz. Eğer bağımlı, pasif veya kendi kararlarını bir türlü ortaya koyamayan bir anne ile birlikteyseniz de aynı şekilde o annenin tam tersini arayacaksınız. Fakat burada problem şu. Sizi bu tecrübeler yönettiği için siz belki sadece ve sadece onlarla ilişkiye göre kişinin sizin için doğru olup olmadığına odaklanacaksınız. Yani babama benzemiyorsa doğrudur ya da anneme benzemiyorsa doğrudur düşüncesiyle hareket edeceksiniz. Ben seviyor muyum, sevmiyor muyum, anlaşabiliyor muyum gibi 3 temel kritere belki de hiç dikkat etmeyeceksiniz. Yıllar sonra dikkat ettiğinizde de çok ciddi işten geçmiş veya yüzleşmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. İkincisi de aslında birincinin tersi gibi. Anne babanın veya yetiştiricilerin tersi değil de bir de onların benzeriyle evlenmek. Bu insan bana uyuyor mu? Ben bu insanı seviyor muyum? Bu insan beni seviyor mu? Ben bu ilişkide kendim olabiliyor muyum gibi soruları sormak yerine bizim anne babamızın bizi yetiştirme tarzına benzeyen eğilimler gösteren kişilere yakınlık hissedip gidip onlara benzer kişileri de seçebiliriz. Mesela dominant bir babanın işte kızının gidip kontrolcü, kıskanç veya diktatöryel bir erkeği çekici bulması gibi. Ya da oğluna aşırı düşkün olan bağımlı bir annenin oğlunun gidip yine aynı şekilde annesine benzeyen birini seçmesi gibi. Buradaki kriter şu aslında. Bu insanlar bize uyuyor mu? Yani hayatımıza giren insanlar benim karakterime, benim kişiliğime, benim zevklerime, benim duygusal, cinsel veya sosyal beklentilerime uyuyor mu sorusunu sormuyoruz. Neye bakıyoruz? Geçmişten gelen ebeveyn tutumlarıyla ters olması veya aynı olmasıyla ilgili bir kriter, bir filtre koyuyoruz. Bu da bize ilerleyen dönemlerde gerçekten doğru insanla evli miyim sorusunu sorduruyor. Gelelim üçüncü noktaya.
Bazen ilişkilerde, gerek romantik ilişkilerde gerekse genel ilişkilerimizde, sosyal ilişkilerimizde bazı özellikler bizim hala geçmiş tarafından yönetildiğimizi gösterebilir. Mesela aşırı tahammülsüzlük. Biriyle tanıştığınızda ya da biriyle birlikte olduğunuzda onun en küçük hareketine bile tahammül edemiyorsanız bunun geçmişle alakasına bakmamız lazım. Çocukluğunda ve geldiği ailede çok fazla strese maruz kalmış ya da çok fazla tartışmaya maruz kalmış ya da çok fazla kavgaya maruz kalmış, çok fazla eleştiriye maruz kalmış insanlar hayatlarına birini aldıklarında, biriyle bu etkileşime girdiklerinde bu bahsettiğimiz olaylara çok fazla tepki verebilirler. 3 birimlik bir olaya 20 birimlik tepki verebilirler. Neden? Çünkü zaten deposu önceden dolmuştur. Zaten tahammülü önceden dolduğu için tahammül edecek gücü kalmamıştır. Deponun %80'i zaten doludur. Ya da şarjın %80'i zaten çocukluğunda veya geldiği ailede tükenmiştir. Hayatının geriye kalan kısmını ya da ilişkinin geriye kalan kısmını %20 ile sürdürecektir. Tanışır tanışmaz en küçük bir olaya çok fazla öfke gösterebilir, tepki gösterebilir. Bunu da analiz ederken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ben bu olaylara gereğinden fazla tepki veriyorsam bunun benim geçmişimle olan ilişkisini görmem gerekiyor. Bazen karşıdaki bize küçücük bir şey söyler ama bu küçücük bir şey bizim çocukluğumuzda o kadar çok duyduğumuz küçük ama o kadar çok yoğun bir şey ki biz o insana çok büyük tepki verebiliriz ve o insan bunu anlamlandırmayabilir. Neden bu kadar çok tepki gösteriyorsun ya da niye bu kadar çok bağırıyorsun diye. Ama biz onu o kadar çok zamanında duymuşuz ki, o kadar çok ona maruz kalmışız ki 3 birimlik olaya belki de 100 birimlik tepki veriyoruz. Çünkü 97 birimini daha önce yaşamıştık. Flörtlerde de önemli bir nokta. Bu sadece yetişme tarzıyla ilgili değil. Uzun bir flört yaşadınız diyelim. Bu uzun flört sizi nasıl yönetiyor? Bu uzun flört bittikten sonra hayatınıza giren yeni kişiyle hemen adını koyma çabasına giriyorsunuz. Neden? Ama ben zaten daha önce 10 yıl emek harcadım. Sonuçta da ayrıldım. Bu sefer bu kadar uzatmak istemiyorum. Ya da bu sefer hemen adını koymak istiyorum. Bu bitmeyen veya daha doğrusu yeni biten ilişkinin aslında hala bitmediğini gösteriyor. Çünkü bir şeyin tersini yapıyorsanız da hala o şeyin etkisindesiniz anlamına geliyor. 5 yıllık 10 yıllık flörtten sonra eğer hayatınıza giren insanla hemen adını koymaya çalışıyorsanız bu o ilişkiyle değil, emeğinizi ve zamanınızı boşa harcadığınızı düşündüğünüz ya da başarısızlıkla sonuçlanan bir önceki ilişkinize ilgilidir. Hala o ilişki sizi yönetiyor anlamına geliyor. Bazen insanlar uzun flörtten sonra sırf finale ermediği için ya da adı evlilik olmadığı için ya da o ilişkide çok fazla zaman harcadığı için, bazen de o ilişkide yaptığı hataları yapmamak için bu ilişkide bu kişiyi tanımadan, bu ilişki doğru mu değil mi daha demeden hemen o ilişkideki eksik tarafı burada tamamlamaya çalışıyor. Bazen de yeterince tanımadan evlilik kararı alabiliyor.
Yine hayatımızda ilişkilerle ilgili. Hayatımıza giren insanlar bize bazı travmatik şeyler yaşatmışsa, değersizlik hissettirmişse, acılar yaşatmışsa, bizi ihmal, istismar gibi şeylere maruz bırakmışsa bazen farkında olmadan gidip aynı tip insanları seçiyoruz ve o kapanmayan defterleri o kişiyle çözmeye çalışıyoruz. O senaryoyu oluşturuyoruz, o çocukluğumuzda ya da o fark ettiğimiz o bitmemiş yarayı tekrar kanatıyoruz. Bunun için neye ihtiyacımız var? Aynı şeyleri bize yaşatacak ve hissedecek ve o kapanmayan yarayı tekrar kanatacak birine ihtiyacımız var. Gidiyoruz, bize bunları yaşatanların hemen hemen aynısını hayatımıza alıyoruz ve geçmişteki savaşı bu sefer onunla veriyoruz. Bazen de onu düzeltip mağlup ettiğimizde ilişkiyi bitiriyoruz. Neden ben bu insanları hayatıma çekiyorum sorusunun cevabı bazen burada gizli. Çünkü o aslında geçmişten gelen bir elçi. O geçmişte kapanmayan yaranın temsilcisi. O kişiyle geçmiş yaralarımızı uyandırıyoruz. Onları iyileştirmeye çalışıyoruz. Eğer iyileştirebiliyorsak iyileştiriyoruz. İyileştiremezsek bir darbe daha yiyebiliyoruz. Bunun yolu bu insanlar değil. Bunun yolu belki bu konuyla ilgili kendini geliştirmek ve bir uzman desteği almak. Mesela ilişkiler dışında da kendi kendimize yaptığımız geçmişten gelen bizi yöneten şeyler var. Aşırı kontrolcülük gibi, aşırı fedakarlık gibi. Geçmişte çok yoksulluk yaşamış olabilirsiniz. Geçmişte çok kontrolcü bir ebeveynle büyümüş olabilirsiniz ve bu bugün sizin hayatınızın bir parçasına dönüşmüş olabilir. Aşırı kontrolcülük de aslında bir travmatik uzantıdır. Çünkü hayatı kontrol etmekle ilgili sürekli geçmişten gelen bir güvensizliğin göstergesidir. Başka videolarımda da çoğu kez değindim. Bizim toplumumuzda kontrolcülük güçlü kadın veya güçlü erkek olarak biliniyor ama alakası yok. Kontrolcülük kaygıyla ilgili bir dinamiktir. Hayatın genel akışına güvensizlikle ilgili bir dinamiktir. Ve biz hayatın akışına güvenmediğimiz için her şeyi bilmek istiyoruz. Her şey kontrolümüzde olsun istiyoruz. Her adımı hesaplamak istiyoruz. Bu da geçmişten gelen bir problemdir. Kendi ailesinde güvenli bir şekilde bağlanma yaşayamayan, kendini sürekli o ailede veya ailenin de kendini sürekli güvende hissetmediği bir durumda kişi hayat boyu bu travmayı sürdürebilir. Ne kadar parası olursa olsun, hangi statüde olursa olsun bunun yine bir gelecek korkusu maalesef bitmiyor. Her zaman bir sonraki adım hep yarına çalışan tiplerdir. Çünkü onların düğünü hala bitmemiştir. Yine ilişkilerimizde ve özellikle de ebeveyn olduğumuzda karşımıza çıkan bizi travmatik olarak yöneten bir şey. Çocuklara aşırı ödün vermek, çocukları aşırı yüceltmek. Ben yaşamadım, çocuğum yaşasın. Benim spor ayakkabım bile yoktu, çocuğumun 10 tane Nike olsun gibi. Burada da bir travma aslında bizi sürdürüyor. Çünkü olağan akışa aykırı bir ebeveynlik eylemimiz var. Eğer siz çocuğunuzu çocuğunuzun yaşına göre, bulunduğu döneme göre değil de o çocuğa göre değil de kendi çocukluğunuza göre hareket ediyorsanız siz hala bir travmanın etkisinde olabilirsiniz. Çok dikkat etmeniz gereken noktalardan biri de bu.
Kendi çocuğunuzla kendi çocukluğunuzu iyileştirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Benim olmadı, onun olsun. Ben mağdur kaldım, o hepsinden fazlasına sahip olsun. Bu bitmemiş bir geçmişin etkisinde olduğumuzu gösterir. Tamamlanmamış bir hikaye olduğunu gösterir. Devam eden bir travma olduğunu gösterir. Ve biz kendi çocukluğumuzdaki yarım kalmışlıkları veya incinmişlikleri çocuğumuzla tamir etmeye çalışıyoruz ve büyük ihtimalle <laughs> onun da psikolojisini bozuyor olabiliriz. Yine cimrilik. Geçmişin bizim üzerimizdeki bir etkisi. Cimrilik ve birikim, abartılı birikim. Cimrilikle ilgili aslında ana kriter şu: var olanı kendi yaşantısına uygun veya ekonomik düzeyine göre harcamaması ve sürekli bir kaygı. Cimrilik aslında bir yine kaygı odaklı bir eylemdir. Fakirleşme korkusu, yoksullaşma korkusu, muhtaç olma korkusu, zayıf kalma korkusu. Nereden geliyor? Yine baktığımızda gelinen ailenin hala bunu devam ettirdiğinin bir göstergesidir. Anne baba kendi yoksulluklarından dolayı, bazen de kendilerine miras kalan yoksulluklardan dolayı, yani bu bir ekonomik yoksulluk değil, suni bir yoksulluk da olabilir. Her şey vardır ama bir türlü fakir düşme kaygısı, yoksul düşme kaygısı geçmiyordur. Siz de öyle bir aileden geldiyseniz ne kadar kazanırsanız kazanın kendinize bir tişört alırken bile 1000 kere düşünürsünüz. Acaba müsriflik mi yapıyorum? Acaba haksızlık mı yapıyorum? Ben bunu acaba hak ettim mi? Ya da gerçekten bu benim ihtiyacım mı diye 1000 kere sorgulayabilirsiniz. Ve çevrenizde bazı insanlar sizi cimri olmakla itham edebilir. İtham ediyor da olabilir. Gelir düzeyinizle yaşam tarzınız arasındaki makas çok açıksa evet, burada bir cimrilikten bahsedebiliriz. Burada da travma sürekli geçmişten gelen o fakir düşme, yoksul düşme, zayıf düşme, muhtaç düşme kaygısının kendisi olarak sürdürür. Ve o travmanın sesiyle siz yıllarca gelirinize göre, yaşam tarzınıza göre oldukça daha alt düzeyde yaşarsınız. Hatta hayatınızdaki insanlarla sürekli bu konuda çatışırsınız. Bunu özellikle bu Camdan Kalp dizisindeki o baba profiliyle de temsil edebilirim. Babanın her şeyi var ama hala zeytinleri sayıyor. Geçmişin yani travmaların bizi yönettiğine dair en akılda kalan 8 maddeden bahsettim. Bunlarla baş etmek istiyorsak aslında önce geçmişimizin bizim üzerimizdeki etkisiyle biraz yüzleşmek gerekiyor. Bu konuyla ilgili videolar izlemek, kitaplar okumak, eğer yine işin içinden çıkamıyorsanız uzmanlara gitmek ki travma kendi başına bir uzmanlık alanıdır ve sadece o alandaki uzmanlarla çalışılması gereken bir alandır. İşte son noktada da bu tip gelişimlerle bu hayatın kontrolünü elimize almamız gerekiyor. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı unutma. Kendine iyi bak.